Dramanın içinde yaparlar pazar. Dramanın içinde yaparlar pazar. Kızlara yakışır şal ile şal var. Kızlara yakışır şal ile şal var. Vurun kızlar vurun, vurun vuralım. Vurun kızlar vurun, vurun vuralım. Bu geceki geceyi nerede bulalım? Bu geceki geceyi nerede bulalım?
Derinden yaralar, seksen bir yaşındaki Ali Bey'in anılarında saklıdır o günlerin izleri.
Geldikçe zaman bin yedi yüz yetmiş bir numaralı Mübadele Macir Kanunu'na göre verilmiş. yirmi beşte verildi bu yerler. Herkese bir, bir dönüm çayır, bir dönüm bağ, bir dönüm de arman yeri. Her nüfus başına on dokuz dönüm de tarla. on dokuz dönüm tarla. İki kişiye bir araba, bir eve bir inek, bir öküz çiftçilik yaptıkları için.
Yerini yurdunu bırakmak zorunda kalanların yeni topraklardaki ilk günlerinde doğmuş Ali Bey, ailesinden öğrendiği kendi kültürünü türkülerle bugünlere taşımış.
Notya'dan kopan bir dil. No, biraz e, İtalya diline uyuyor saymaklarda. Mesela una, due, tre, quattro, cinque sayarken mesela una, bir, Doğu. Uyar dilleri bazı. Yalnız yavaş yavaş çok az kaldık bu köyde biz. Recep Aksu, Mustafa Yıldırım, ben ancak biz anlaşabiliyoruz. Gençler artık bunu unuttular, bilmiyorlar tabii şeylerini. O si sabuni fetili, oh si sabuni fetili, oy hoy marifetili, cam primavera lapteli. Oh si sabuni fetili, oh si sabuni fetili, oy oy marifetili, cam primavera lapteli. Mari pinga porta anye tricoi, mari pinga porta anye tricoi, am pinger canyo vezoi, am pinger canyo vezoi.
Ali Bey Malkara'da ekip başı duruyor, seksen bir yılın acı tatlı tanıklığıyla bu eski halk oyununu oynuyor.
Hey! Bu sana Ali Arap olarak bunu anlarsın beni. Hey! Hey!
Amca, daha oyuna başlamadan ayakkabılar bir tarafa gitti.
Söyle.
Şapka bir tarafa gitti.
Şimdi seksen yaşındayım.
Sizi bir tanıyalım bakayım önce.
İsmim Ali Arap.
Allah Allah, çok ilginç bir soy isim.
Evet.
Kim koymuş bu soy ismi size?
Büyük Önder, rahmetli anacağız Büyük Önder Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi dört mübadele macirlerinin torunlarıyız.
Peki bu soy ismi nereden aldınız, Arap ismini? Hiç esmer falan değilsin sen.
Esmer değilim de babamın babasına Arap Ali diyormuşlar. Soy ismini oradan aldık.
Evet, bu oyun havalarını siz babalarınızdan mı aldınız, oynadınız?
Babalarımızdan, dedelerimizden Selanik macirlarının göçmenleriyiz. Büyük Önder Mustafa Kemal'in getirdiği mübadele macirlerin torunları, çocuklarıyız. En evvel de bu şimdiki muhtarımızın Mehmet Yavuz'un hocamdı benim. Ondan bu, daha fazla bu esindim, bu oyunları aldım.
Burada bayrak elden ele geçiyor diyorsunuz.
Evet tabii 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 tabii.
Az önce genç kızlarımız, gençlerimiz oynadı.
Biz şu ortaokula, liselere giden oyunlar Kirklareli'ne hep bizim bu, bu yöreden gitti o tarafına. Satıldık buradan biz. Bandı doldura sattılar, öbür tarafa getirdiler. Oyunları sattılar.
Peki, peki bu iş Ankara'ya kadar gitmiş bu oyunlar.
Gittik, evet evet evet.
Sen de var mıydı onun içinde?
Ben iki başıydım zaten bin dokuz yüz seksen senesinin. Ee, şey iki bin senesinin iki bin senesinin hayır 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 hayır. yirmi dokuz, yirmi dört Ekim'de oradaydık. Ekip olarak. beş tane kız vardı aramızda. Hep beraber. O zaman da Kültür Bakanı İstemin Talay. Hatta onunla röportaj konuşma yetkisini yaşlı olduğum için bana verdiler. Çok gururlandım. Bir Gözsüz Köyü olarak temsil ettik orada biz. Bir Malkara olarak temsil ettik. Orada da büyük bir ödülle döndük. sekiz yüz milyon ödül aldık. O parayla geri döndük. Onu da Kültür Sarayı'na bağışladık parayı.